Merhaba çocuklar. Bugün yine size çok sevdiğim bir masal anlatacağım. Hadi o zaman hemen başlayalım. Ama bu sefer hep beraber. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum. Başlasın masal saati. Evet, bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Pireler berber, develer tellal iken. Siz de masal bitsin de uyuyalım diye beklerken çok uzak bir ülkede yaşayan bir delikanlı varmış. Bu delikanlı hayal kurmaya bayılırmış. Ama bir o kadar da tembelmiş. Hiç çalışmak istemezmiş. Çalışmadan zengin olsam diye hayaller kurar, beklermiş. Bu delikanlı bir gün gölün kenarına gitmiş ve tam sazlıkların karşısına şöyle bir uzanmış, hayal kurmaya başlamış. Bizim delikanlı tam hayal kurarken bir anda daha önce hiç duymadığı bir sesle karşılaşmış. Aa! Trik trak, tak tuk, pat küt. Aa! Bu ses de nereden geliyor acaba? Bizim delikanlı çok şaşırmış. Düşünmüş, etrafına bakmış ama hiçbir yerde bir şey yok. Bu ses tekrardan gelmiş. Tırık trak, tak tuk, pat küt. Aa! Delikanlı düşünmüş. Bu çekirge olsa, ama çekirgeler böyle ses çıkarmaz ki. Acaba kurbağa mı? Ama kurbağalar da vrak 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 diye ses çıkartır. Böyle ses çıkartmaz ki. Tırık tırık, pat küt, tak tuk. Aa, delikanlı bu sesi tekrardan duymuş. Ama öyle şaşırmış, öyle şaşırmış ki her tarafı aramaya başlamış. Bizim delikanlı sonunda karşı taraftaki sazlıklara bakmaya gitmiş. Çökmüş dizlerinin üstüne Çup, aralamış sazlıkları, bakmış sesin geldiği tarafa. Aa, o da ne? Daha önce hiç görmediği kadar küçücük bir cüce. Evet evet, doğru duydunuz. Bizim delikanlı sazlıkların arasında küçücük bir cüce görmüş. Bir bakmış cüceye, orada kendisi gibi küçücük bir çekiçle tık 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 tırk tırak tak tuk pat put taşa vuruyormuş. Bizim delikanlı çok şaşırmış. Ama bir anda bir ışık yanmış kafasında. Evet evet, aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Bizim delikanlının hayali zaten hiç çalışmadan zengin olmaktı. Cüceler, bir yerde cüce varsa kesin orada bir sürü altın vardır. Bizim delikanlı çok heyecanlanmış. Sonra hemen kafasındaki şapkayı çıkartıp sakince cücenin arkasından yaklaşmaya başlamış. Tak tuk trik trak pat put diye uğraşan cüce bizim delikanlının onun arkasından geldiğini fark etmemiş. Tam cüce tak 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 diye çalışırken bizim delikanlı pat diye şapkayı cüceye geçirivermiş. Ellerinin arasına almış cüceyi. Bizim cüce çok şaşırmış, afallamış. Ne oluyor ya? Ben neredeyim? Bu hal ne? Diye kendi halini anlamlandırmaya çalışmış. Sonunda cüce biraz biraz kendini toparlamış. Sonra seslenmiş. Kimsin sen? Beni neden tutuyorsun? Delikanlı, seni ben tuttum. Sen buradaysan kesin her yer altın doludur. Bana hemen altınların nerede olduğunu söyle demiş. Cüce biraz soluklandıktan sonra, hey delikanlı, madem altınların yerini öğrenmek istiyorsun, o zaman beni bırak. Beni bırak ki altınların yerini söyleyeyim sana. Delikanlı bir düşünmüş. Ya saçmalama, seni bırakayım da kaç değil mi? Diye seslenmiş cüceye.
Cüce, ama ben bu şekilde sana altınların yerini söyleyemem ki. Söz veriyorum, kaçmayacağım. Altınların yerini sana göstereceğim. Hem cüceler verdiği sözü tutar. Asla yalan söylemez. Bizim delikanlı cücenin söylediği bu söze inanmış. Evet, bir yerlerden duymuştum. Cüceler yalan söylemez. Eğer söz verdiyse tutar. Bizim delikanlı şapkasını açmış ve minnacık cüceyi eline almış. Demiş ki, evet cüce, şimdi söyle bakalım. Ben bu altınları nerede bulabilirim? Cüce, bak delikanlı, sana altınların yerini söyleyeceğim. Ama altınları bulmak için bir kazma küreye ihtiyacın var. Şimdi ben seni burada bekliyorum. Sen git köyden kazma kürek getir demiş. Ama bizim delikanlı kazma kürek almaya gidince ya cüce kaçarsa? Ama cüce hemen duruma açıklık getirmiş. Bak delikanlı, ben buradayım. Sen köye gidip kazma kürek alana kadar ben altınların olduğu yere kırmızı bir kurdale bağlayacağım. Sen geldiğinde o kurdale neredeyse onun altını tak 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 kazacaksın. Hem de çok değerli bu ipek kurdaleyi bağlayacağım demiş. Zaten cüceler verdiği sözü tutmaz mı? Tutar. O zaman cüce verdiği sözü tutacaktır. Bizim delikanlı ona inanmış. Tamam o zaman ben gidip kazma ile küreği alıyorum. Sen de beni burada bekle demiş. Bizim delikanlı hızlı hızlı köye gitmiş. Köyden almış gelmiş kazma küreği. Delikanlı geldiğinde bir de ne görsün? Cüce ortada yok. Ama cüce bütün her yere ipek kırmızı kurdaleyi bağlamış. Delikanlı ne yapacağını şaşırmış. Ama hani cüceler sözünü tutardı? Hani ben zengin olacaktım? Diye söylenirken bir yandan aklına gelmiş. Şimdi ben bu kurdalenin bağlı olduğu her yere kazma kürekle vursam çok yorulurum. Hayatta yapamam.
Ama bu cüce bana zengin olacaksın demişti. O zaman ben gidip bu ipek kurdalelerin hepsini toplar, pazarda satarım demiş. Bizim delikanlı toplamış bütün ipek kurdaleleri. Gitmiş pazara. Sermiş bütün kurdaleleri. Gelin, harika kurdalelerim var, hem de ipekten diye başlamış satış yapmaya. <gasps> Bir de ne olsun? Bizim delikanlı bütün kurdaleleri satmış. Bakmış çok güzel para kazanıyor. Kazandığı parayla gitmiş uygun fiyata yine ipek mendili almış. Onları da satmış. Bir bakmış her geçen gün bizim delikanlı çok para kazanmaya başlamış. İşte o zaman anlamış delikanlı. Cüce haklıymış. Bak, verdiği sözü yine tuttu. Çünkü ben zengin oldum. Hem de bu defa çalışarak, emek vererek zengin oldum. Ve şimdi şöyle bir bakıyorum. Bütün köyün en zengini benim demiş. Evet çocuklar, bizim tembel hayalperest delikanlı cücenin yaptığı şeyle hem çalışmayı, hem çalışıp kazanmayı, hem de hayalindeki gibi zengin olmayı elde etmiş. Evet ve bizim masalımız burada bitmiş. Ve çocuklar, gökten pıtır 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 3 tane elma düşmüş. Ne zamandır elmalar başımıza düşmüyordu. O zaman elmalardan bir tanesi siz çok tatlı uyumayı bekleyen çocukların başına. Bir tanesi de bu kadar anlatan, masal çok seven benim başıma. Tabii bir tanesi de çalışmayı sonunda kıymetini bilen bizim hayalperest delikanlının başına. Sizi çok öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın.